Alzheimer hastalığı. Bu noktada ailelerin içinde bulunduğu çok büyük sıkıntının göz önüne alınmasıyla birlikte önce değerli başkanımız ailesi adına ve ailesiyle birlikte Alzheimer Merkezi'nin ilkinin inşaatını başlattılar. Hızla devam ediyor. Herhalde bu yakında bitirirler. Şimdi biz de burada güzel bir arsamız vardı. Ömer Bey böyle bir babasının adına bir güzellik yapacağından bahsedince projeyi önüne koyduk ve kendisi de çok beğendi. Ben burasını hemen yaparım demiş dedi ve iki bin yirmi beş yıl, yani bu yılın Nisan ayında bir protokol imzaladık. Protokol üç ayaklı oldu. Birisi hayırsever ayağı, birisi belediye ayağı arsa sahibi olarak, birisi de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüğü. E, İl Müdürlüğü burada hizmetin devamını sağlayacak. Çünkü hizmet çok ekstra ihtisas gerektiren bir hizmet. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bakanlıktaki bize katkılarından dolayı da Sayın Daire Başkanımıza ve Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Sadece yaşlılarımızla alakalı e, Alzheimer Merkezi olarak burasının yaşlı bakım merkezi olarak devam etmesi ve aynı zamanda bu hastalığa yakalanmış insanların, hastalarımızın ailelerin de bilinçlendirilmesi adına iyi bir merkez olacak.
Burada Talas Belediye Başkanımız sağ olsun değişik alanlardaki yaptığımız çalışmalardan söz etti. Engelsiz Yaşam Merkezimiz ile, tabii ki huzur evimiz ile, yine Cumhuriyet Meydanı'ndaki en önemli iki merkezimizdeki özel yavrularımıza ve tabii ki yine oradaki büyüklerimize hizmet eden yaklaşımımız ile bu çalışmaları yapar iken yengem yaklaşık iki ay önce rahmetli oldu. Onun kıymetli eşi abim, değerli büyüğüm, bizleri de yetiştiren abim bir Alzheimer merkezinin yapılmasına, yengem de Alzheimer olduğu için adeta çocukların da bilgisi dahilinde dedi ki daha önce bir ilköğretim okulu yapmış idi, sağlık ocağı yapmış idi Kayserimizde ve dedi ki ben bir Alzheimer merkezi yapacağım kardeş dedi.
Yengen hasta ama ben ondan daha fazla ister istemez etkileniyorum dedi. İşte başındakilerin e, zorda kalmaması, gündüz burada bakım evim en azından yaklaşımıyla, tabii hastane koşullarında gece yatmayı gerektiren boyutlarda olabilir. Ama biz yerel yönetici olarak bu kadar cesur değiliz. O kısmını üniversitemize ve hastanelerimize bırakıyoruz. Diğer kısmıyla ilgili biz neler yapabiliriz'e kafa yoruyoruz. İşte bu anlayış içerisinde abimin e, hayırsever olarak üstlendiği, bizlerin de destek olduğu en güzel şekliyle hizmet verecek olan önemli bir merkezi daire başkanı müdürümüze gezmişler bugün sağ olsunlar. Bitirme aşamasındayız. İnşallah Ekim ayına bitecek diye umuyor ve inanıyorum. İşletmeci bağlamında ve destek bağlamında çok değerli bakanımızın talimatlarıyla değerli müdürümüz ve daire başkanımızın burada e, bu konuyu gündeme almış olmaları da bizleri ayrıca sevindirmiştir. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın